Evet. Değerli takipçilerimiz, çarşamba günü için sunumumuza çıkacak kuşlar bunlar. 3 takım ala, bir takım koca kafalardan, dumanlılardan, bir de uçurmuş olduğumuz Arap kırganat ve bir yuva büyüğü beyaz perçemli erkek. Aynı anne babadan soy olan kuş. Beyaz erkek, düz beyaz olan şu çırpınan ala dişimizin yavru eşi. Bir takım ala bir eş. Diğer Arap alayla gök ala olan da bir takım. Dumanlı takkeli erkekle dumanlı dişimiz bir eş. Arap kırganatla beyaz perçemli bir yuva büyüğü olan da bir eş. 5 takım kuş arkadaşlar. Bunları yarın çarşamba günü 22.00'da YouTube Savaş Dağ üzerinden sizlerin huzuruna sunuma çıkartacağız arkadaşlar. Şimdiden alan arkadaşlarımız tüyü başı hayrını görsün.